Evet, e, herkese merhaba. Erhan Sefer. Nasılsınız? Burası Ekşioğlu İnşaat. Şimdi e, gelen talep üzerine Karasu'da böyle gezilecek yerler nereler var diye e, çok sorular geliyor haliyle hiç gelmeyenlerden, Karasu'ya gelmeyenlerden. Biz de mesela Karasu'da gezilecek yerlerden bir tanesi Karasu Acarlar Longozu'na şu an geldik sizler için. Şöyle bir etrafı görebilir miyiz? Kamera Bey. Evet, burası Acarlar Longozu. Böyle vlog mu diyorlar onun adına, ne diyorlar? Ondan yapacağız. Yani elimizden geldiği kadar göstereceğiz. Burada ee, bitkinin yüzlerce farklı çeşitleri var. Yeşilin yüzlerce farklı çeşitleri var, tonu var. Bunların hepsini göreceğiz. Tabii belediyenin sosyal alanları da var. Buradan buradan şöyle bir geçelim mi şuraya? Önce şurayı bir görelim. Evet, Acarlar Longozu dediğimiz yer aslında burası. Yaklaşık böyle bir buçuk iki kilometre boyunca gider bu alan. Sol tarafta kafe yerleri, restoranlar var. Yani gerçekten çok güzel. Aslında burada yazın e, aktif ama şu anda açıldı mı bilmiyorum. Biz şu an Mayıs ayındayız ama e, burada bu gölün üstünde, longozun üstünde e, turda yapabiliyorsunuz. Onu da belirtelim. Şimdi arkamız, yani bu tarafımız, arkamız Yeni Mahalle. Karasu Yeni Mahalle. Orada da çok güzellikler var. Ee, İnşallah bir gün vakit buluruz. Orayı da gösteririz. Şu an biz Acarlar Longoz'undayız. Bakın karşıya. Kamera Bey, görüyorsun değil mi orayı şu an? Yani bunun gibi çok çeşit var. Ve e, burası yani Karasu'ya beş dakika falan var yok. on dakika. Var mı on dakika? on dakika yok bile. Yani çok bir dakika, maksimum on dakika sürmüyor bile. Buradasınız. Burada gezilecek, görülecek aslında çok şey var. Kafe, restoranlar, yemek yeme yerleri, çay içme yerleri. Ama manzara gerçekten çok harika. Karasu'nun doğal güzelliği burası. Korunaklı alandır. Sosyal aktiviteleri de çoktur diyerek gezimize başlayalım. Ee, tekrarlayayım. Ben Erhan Sefer. Evet bak. Görüyor musun ne güzel. O da rızkını arıyor. Ben Erhan Sefer. Burası Ekşioğlu İnşaat. Burası Longoz da. Evet, etrafı görmeye devam edelim. Ben böyle ara ara detay bilgi vereceğim. Burada neler var, neler yok. Aslında bu karşıda gördüğünüz alanlar da yeni yapıldı.
Evet, gençler resim çekiliyorlar. Resim çekilmekte haklılar. Gerçekten burada tablo. Yani burası tablo. Evet. Aslında çok beni çekmene gerek yok. Etrafı çeksen daha çok etrafı görmemiz lazım. Burası mesela belediyenin tesislerinden bir tanesi.
Sen
Görüyoruz değil mi etrafı?
Bunları şimdi böyle.
Evet, burada yani kaç metre bilmiyorum ama böyle bir herhalde sekiz yüz metre, bir kilometre diye tahmin ediyorum. Komple yürüyüş yolu var. Burada böyle yürüdüğümüz alan. Evet, insanlar aileleriyle birlikte geliyorlar bu doğal güzelliği görmeye ki gerçekten görmeye değer. Tabii biz hızlı hızlı geçiyoruz ama burada oturup vakit geçirmekte fayda var.
Evdeki mesela kötü havayı falan temizliyor.
Şuralara baksana mesela. Evet, ne diyor burada? Beyaz nilüfer. Bak görüyor musun? Devam. Kuş sesi ya gerçekten insana huzur veriyor diyebiliriz. Burası Sakarya'nın kuzeyinde bulunuyor. Ee, Karasu'da bulunan Türkiye'nin tek parça halindeki en büyük subasar ormanı, Longozu yani. iki yüz elli metreden bin iki yüz elli metreye kadar e, genişliği var.
Hatta şimdi bir anda searchledim. Diyor ki mesela e, burada longozdan çıkan balık türleri de yani ne kadar önemli ama burada balık da tutabilirsiniz. Yayın, kızıl kanat, sazan, turna, oklama, yani birçok balık çeşidi de var. Ve e, Acarlar Longoz'unda iki bin üç yüz civarında bitki türü varmış. Bu gördüğünüz yerde etrafta iki bin üç yüze yakın bitki türü, farklı bitki türü varmış. Gerçekten çok güzel görüntü. Harika bir görüntü. Burası Karasu'ya beş dakika on dakika. Karasu zaten İstanbul'a bir buçuk saat mesafede biliyorsunuz.
Nilüferler ne zaman açmaya başlayacak? Nilüferler dayak gibi dayak gibi yapraklarını görüyor musun?
Evet, haklı olarak herkesin elinde telefon çekim yapıyor. Mantık olarak bizim de elimizde var bir kamera. Evet, insanların yanından geçerken çok rahatsız etmek istemediğim için. Şimdi İstanbul'un arka bahçesinde Sakarya Karasu'dayız. Ortalama bir buçuk saat, nerede oturduğunuza bağlı, bir buçuk saat, iki saat e, mesafede İstanbul'a. Aynı zamanda bu Acarlar Longozu da e, yani bir buçuk iki saat mesafede Karasu'da. Karasu'nun doğal güzelliklerinden sadece bir tanesi. Daha Maden Deresi var. Yeni Mahalle'de güzel bölgeler var. Onlarla da ilgili vaktimiz oldukça paylaşımlar yapacağız ama Karasu'ya gelenler buraya mutlaka gelsinler. Eğer gelmedilerse, yani herkesin görmesi gereken bir yer gerçekten. Yani Karasu'da dairesi olanlar aslında buraya sık sık gelirler. Ee, yani gelinecek bir yer. Çok böyle çoluk çocuk, ailecek kahvaltı yapacağınız çok güzel yerler var. Birçok seçenek var kahvaltı. Sadece kahvaltı üzerine bir sürü restoran var burada Acarlar Longozu'nda. Ya da sadece balık restoranları var. Yani çok çok güzel yerler var. Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederiz doğal güzelliği.
Kamera bey sen de birazcık yavaşla, benim nefesim yetmiyor sana ya. Ben nefes nefese kaldım, biraz kiloluyum. Birazcık yavaş ilerlersen çok sevinirim. Evet.
Ben.
Burada, burada ne bilgisi veriyor? Buraya bir görsene kamera bey. Ne diyor burada? Çevik kurbağa.
Rana dalmanita çevik kurbağa.
Rana dalmanita çevik kurbağa. Hmm.
Çok tehlikeli bir şey değilmiş.
Evet, bu da bir
Asgari endişeli.
hmm. Evet, kurbağa bey. Genel kültür. Burada böyle birçok yerde e, oturma alanları var. İnsanlar oturuyorlar, görüyorsunuz. Yani bu bu şekilde devam ediyor. Etrafı görebiliyorsun değil mi sen? Şimdi bana doğru dön istersen. Tamam. Şu an ışık bende. Beni net görürsün. Ben Erhan Sefer. E, Acarlar Longozunu şöyle bir kaba taslak gezdik. Ama kaba taslak gezdik. Daha burada da gidilecek çok yer var. Yani şuranın Longozun üstünde mesela ileride restoranlar falan da var. Ama özel bölge olduğu için kamerayla çok girmek istemiyoruz. İşin gerçeği. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Longoz'a davet ediyorum. Burada gezilecek, görülecek çok güzel yerler var. Harika, doğa harikası diyebilirim. Yani net rakamı ben de Google'dan searchledim az önce. iki bin üç yüz adet farklı bitki türü varmış burada mesela. iki bin üç yüz adet. Yani inanılmaz rakam. Zaten görüyorsunuz. Yeşilin kaç tonu var? Bayağı. Ee, bu arada dairelerimizle alakalı genel bilgi almak isteyenler de Karasu'daki dairelerimizle alakalı e, bizleri arayabilirler. Ekran altındaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hala biz Ekşioğlu İnşaat olarak sıfır faiz, vade farksız elden senet yapıyoruz. Ee, bizleri arayın, buyurun gelin dairelerimizi yerinde görün diyoruz. Ee, yani anlatacaklarımız bu. Aslında daha çok ben değil de etrafı görün istedik bu videoda. Ee, diğer dairelerle ilgili detaylı bilgi, Karasu ile ilgili detaylı bilgi için ekran altındaki numaraları ararsanız arkadaşlarım, danışman arkadaşlarım sizlere yardımcı olacaktır. Herkesi Karasu'ya bekliyorum. Görüşmek üzere.